Fenerbahçe diyoruz. Fenerbahçe ile anlaşan Aykut Kocaman yeni sezona dair önemli açıklamalar yaptı. Valbuena'da Kuyt'ı görüyorum diyen Kocaman, Fenerbahçe'nin kadrosunun Türkiye'nin en iyisi olduğunu vurguladı.
Aykut Kocaman akıllı telefon uygulamasında yer alan bir kanalda yeni sezona dair açıklamalar yaptı. Fenerbahçe'den ayrılış sebebini üç Temmuz sitesine bağlayan Kocaman, Başkan Aziz Yıldırım'la ortak noktalarının Fenerbahçe olduğunu belirtti. Aykut Kocaman, Aziz Yıldırım'dan hiçbir şartım olmadı. Esas olan iştir, çalışmaktır, başarıdır ve gidişattır. Bunların ötesindeki şeyler sadece Fenerbahçe için değil, bütün kulüpler için önemli değildir. Bu ülkenin insan yapısını biliyorum. Bu ülkede her şeyi gördüm geçirdim. Önemli olan gidişat ve başarıdır diye konuştu.
Kupa vardı. Üçünden bir tanesi.
Fenerbahçe'nin kadro kalitesinin yetersiz olduğu fikrine katılmadığını vurgulayan Kocaman, böyle bir algı oluşturmaya çalışıldığını öne sürdü.
Şampiyonluk biliyordu. Dört maçın sonunda bütün takımların gol bulması gerçekten çok zor.
Kocaman, Fenerbahçe'nin kadrosu bireysel anlamda Türkiye'nin en iyi kadrosu.
Şampiyonluk bu çok kolay yani. Şampiyonluk gibi şampiyonluk kelimesini de
Beşiktaş'tan aşağı kalır yanı yok. Beşiktaş'ta iki senedir şampiyon olan takımın büyüyen oyuncuları var. Aldığı sonuçlardan dolayı Fenerbahçe'nin oyuncuları değersiz olarak nitelendiriliyor. İki sene önce buraya gelen Van Persie'den daha iyi kaç forvet bulabilirsiniz? Futbol ortamımız oyuncuları değersizleştiriyor. Düzenli bir takım için işleyen oyunculardan ziyade şapkadan tavşan çıkaran oyuncu arıyoruz ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin transfer planları hakkında da konuşan Aykut Kocaman, Volkan Demirel tek ana kaleci olarak görünüyor. Hedefimiz her kulvarda final olacağı için altmış küsur maç oynayacağız. Fenerbahçe'nin en az onun klasında bir kaleciye ihtiyacı var dedi. Kocaman, prensipte anlaşılan Fransız yıldız Valbuena hakkında da konuştu.
Doğru kararlarında büyük ihtimal
Deneyimli teknik adam, Valbuena'yı gerçekten beğeniyorum. Defalarca Fransa milli formasını giymiş, üst seviye oynamış oyuncu. Ama hala bugün futbola başlamış ve çok ihtiyacı varmış gibi iştahla top oynuyor. Benim onda gördüğüm teknik, son paslar, adam eksiltme, beceriden öte gördüğüm en önemli şey Kuyt'ta gördüğümle aynı. Son ana kadar direnen ve vazgeçmeyen bir oyuncu olması. Yakından tanıma şansım olacak mı bilmiyorum ama olursa en çok bunu gözlemleyeceğim. Acaba yanıldım mı, yanılmadım mı diye. Valbuena ile ilgili çok olumluyum. Bunun temel nedeni de sahip olduğu teknik beceriden çok taşıdığı oynama arzusu diye konuştu. Fenerbahçe'nin dünya standardında bir takım olmak istiyorsa dünyada oynanan oyuna uygun davranmak zorunda olduğunu belirten Kocaman, hiçbir futbolcuya önyargım yok. Top rakipteyken artık herkes savunmacı. Topun da kıymetini bileceksin, topa sahip olacaksınız. Yıldız oyuncunun takımın yükünü çeken oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum.
Karar verme mekanizmasında dağıtmak tarafı avantaj oldu.
Yıldız gerçekten elini taşın altına sokar.
Finallerin bizim yani bireysel yapmamız gereken tarafı ilgili olarak ama öbür taraftan bunu yaratan
Lens'i veya başkasını tarif ederek konuşmuyorum dedi.
Aykut Kocaman'ın açıklamalarını sizlerle paylaştık. Ersen Martin, sizinle girizgah yapmak istiyorum Fenerbahçe konusunu. Aykut Kocaman, Fenerbahçe'nin kadrosu bireysel anlamda en iyisi, Beşiktaş'a yakın, denk şeklinde ifadeler kullanmış. Volkan Demirel klasında bir kaleci daha gerek ifadesi söz konusu. Valbuena'nın hiç vazgeçmeyen bir futbolcu olduğunu ve Dirk Kuyt'la özdeşleştirebileceğini de söylüyor Aykut Kocaman. Kocaman'ın açıklamalarına baktığınız zaman dikkatinizi çeken nokta neler oldu?
Özellikle e, Van Persie konusuna değinmesi de çok ilginç. Yani benim benim kaç senedir hep e, söylediğim, geldiğinde de en çok mutlu olan kişilerden biri bendim Van Persie'nin, özellikle onu izleyebileceğimiz için burada.
Evet.
Ama e, özellikle teknik direktörler, özellikle Pereira hiçbir zaman ona güvenmedi. Ama Aykut Hoca'nın bu açıklamaları <clears throat> belki de Van Persie'ne şans vereceğini, <clears throat> takımı onun üzerine kuracağını da e, göstergesi olabilir. Çünkü bana göre, e, hep söylüyorum bunu, her programda söylüyorum. Van Persie'nin oynadığı bütün maçlarda Fenerbahçe hem müthiş oynadı, hem bol gollü, e, pozisyonlu bildiğimiz o Kadıköy'de birçok maç oynadım Kadıköy'de. Hep böyle atak, e, sağ sol ortalar. Ama Pereira zamanında özellikle Van Persie'nin oynadığı maçlarda bu gerçekleşmedi. E, şans verirse e, Aykut Hoca bu lafından bunu çıkartıyor. Şans, şans vereceğini düşünüyorum ben. E, çok iyi olabilir Fenerbahçe'nin. Valbuena zaten bunu hepimiz kabul ediyoruz Kerem. Yani çok yetenekli bir adam. E, kaleye giden, ufak boylu olmasına rağmen güçlü güçlü bir fiziği var. Hiçbir zaman pes etmiyor. Tabii Kuyt'la aynı derecede özellikle Kuyt e, fizik yapısıyla ön plana çıkan, her zaman doksan dakika koşan, e, pres yapan bir gö- e, görüntü veriyordu. Valbuena biraz daha onun tekniği, e, ara pasları da verebilen, ofans anlamında on numaraya da yakın bir futbolcu. E, bence söylediklerinden şunu çıkartabiliriz. Gerçekten iyi bir takıma gelecek yapılan transferlerle. Volkan, hep söylüyoruz, bana göre en iyi yerli kaleci. E, kim alınırsa alırsın Ospina da gelebilir. Yine birinci kaleci Volkan'dır. Ancak belki birkaç hata, birkaç maç kötü oynadıktan sonra e, yeni gelen kaleciye forma verilebilir. Orta saha hariç her şeye katılıyorum Kerem. Ama Türkiye'de e, Beşiktaş'ta özellikle aynı kefeye kesinlikle koyamazsın o Fenerbahçe'nin orta sahasını. Hı hı. <laughs> Sosalı, Ozanlı, <clears throat> Mehmet Topal'ı aynı e, derecedeki üç orta sahayı kesinlikle e, bir Talisca'yla, Oğuzhan'la e, kesinlikle bunu aynı kefeye koyamayız. Çünkü yar, bir o yaratıcı özellikleri yok. Orada kesinlikle bir şey yapması lazım Aykut Hoca'nın, Fenerbahçe'nin. Oraya e, Valbuena ile beraber belki bir tane daha e, bir futbolcu daha transfer edilebilir. Genel anlamda bakarsak ofans gücünde, defansta e, çok iyi iki adamım var. E, e, sağ bek, sol bekte kalecileri iyi. İyi bir takım kurabilir Aykut Hoca ama dediğim gibi bu, özellikle bu orta sahayı benim hiçbir zaman e, her zaman söylediğim bu. Josef, Ozan, Mehmet Topal aynı tipte üç futbolcu, ofansa fazla katkı sağlamayan bu futbolculardan oraya daha iyi futbolcular transfer edilmeli.
Mehmet Ekici bunlardan bir tanesi olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Ben bunu hep söylüyorum. Trabzonspor'da e, Tek başına orayı devam ettiren, yani kilit açmak çok önemlidir. Hep o söylüyorum ya, kilit açan futbolcu olmak, hep bunu hep örneği veriyorum ama tabii ki tekrar düşüyoruz ama Fenerbahçe'de o eksikti.
Tabii.
Mesela Sosa hep o kilidi açıyor, Talisca, Sneijder, yani Oğuzhan. Ama Fenerbahçe'de o kilidi açan o, o pozisyonda e, zaman zaman Mehmet Topal o kadar koşmasına rağmen gole katkı sağlıyordu. Ama Mehmet Ekici ile özellikle frikle duran toplarla e, bu işin daha, daha iyi olacağına inanıyorum ben.
Mehmet Ekici için elde var bir diyebiliriz. Peki elde iki, üç, dört var mı Zeki Uzundurukan?
Tabii ki bir.
Ya Aykut Kocaman'ın dediği gibi Valbuena ikinci elde var.
Evet.
İki diyelim ona. Ee, Aykut Kocaman hani transferlerde elbette ki üç dört olacak ama dört futbolcu e, bildiğim kadarıyla e, istiyor. dört futbolcu istediğini biliyoruz e, Aykut Kocaman'ın. Çünkü birinci bölge ve ikinci bölgeden memnun. E, üçüncü bölge yani hücum bölgesini tamamen değiştirmemiz gerekir. Eğer e, bir tek üçüncü bölgedeki oyunculardan e, Van Persie için satılabiliyorsa satıl, satılsın ama satılamıyorsa da onu değerlendiririz, o, oynatırız. Zaten dünkü konuşmalarında da var hani e, Van Persie gibi kaliteli bir forvet Türkiye'de kaç tane var mı gibilerinden bir lafı var. E, burada Aykut Kocaman'ın aslında en büyük transferi e, Aziz Başkan'ın işine karışmaması olur. Eğer iki üç kötü sonuçtan sonra tekrar e, Sayın Aziz Yıldırım e, takıma müdahale etmeye başlarsa Aykut Kocaman'ın bütün enerjisi, bütün motivasyonu kaybolur. Öyle bir hoca çünkü. E, basketbola karışmadı. Basketbolda Fenerbahçe tarih yazdı ama basketbola çok anlamadığı için karışmadığı e, <laughs> söylendi. Bir de Obradoviç olan saygısından karışmadığı söylendi ama Aykut Hoca'ya da artık getiriyorsanız ki Aykut Hoca donanımlı bir şekilde, e, moral motivasyonu yüksek bir şekilde Fenerbahçe'ye aç bir şekilde geliyor bu, bu kez. Bu önemli. E, çok transfer yapmakla çok başarılı olacağız anlamı çıkmasın diyor Aykut Kocaman. E, burada demek ki nokta atışı dört ya da dört tane transfer yaparlar ya da beş de olsun. Hadi diyelim giden oyuncuya göre değişir bu ama Fenerbahçe'den de çok fazla gidecek oyuncu sirkülasyonu olmayacak. E, Emenike gidebilir. İşte Fernandao'yu takasla kullanabilirler. Onun dışında e, Van Persie için dedik yani iyi bir teklif gelirse satılır. Sow büyük bir ihtimalle tekrar kiralanacak. Ee, onun dışında çok böyle hani Pereira döneminde olduğu gibi Advocaat'ın da devam ettirdiği o e, ön liberodaki e, göbek kısım yine değişmeyecek.
Hı hı.
E, sonuçta De Souza'yı yine oynatacak. E, Mehmet Topal iki, o ikiliyi bozmayacak bir defa. Onu kendisi de söylüyor. E, ama hani benim e, savunma futbolu oynattığım söyleniyor ama ben e, Fenerbahçe'yi şampiyon yaparken en, en çok gol atan takım olmuştum. Doğrudur. O dönemde de çok iyi bir takım vardı yalnız. Unutulmasın. En başta Alex diye bir oyuncu vardı. Hani Valbuena dört kayıt etkisi yaratır diyor. Ha, mutlaka yaratır. Hatta ondan daha e, seri bir oyuncu. E, Ama o, hala bir Alex yok. Mehmet Ekici e, tamam hani hücuma katkısı olur, çok faul alır, çok sarı kart göstertir rakiplerine. İyi de iyi de serbest vuruş e, atıyor.
Serbest vuruş tehdidi.
E, ilk geldiği sezon çok iyi serbest vuruş golleri vardı. Ama dediğim gibi e, karşısındaki rakipler önemli ama tamam belli ki Fenerbahçe geçen yıla göre daha iyi olacak. Daha çok puan toplayacak, daha kaliteli bir takım olacak. Ama Beşiktaş da zaten şampiyon bir takım, daha da güçlenecek. E bir taraftan Galatasaray yedi sekiz transfer yapacak. E Trabzon ellinci yıl diyor. Hani çok zorlu bir yarışın içinde bulacak Aykut Kocaman kendisini ve en önemlisi dediğim gibi Aziz Başkan'ın işine karışmaması lazım. E seyircinin de tribüne gelmesi lazım. Ama o seyirci sırf takım kötü oynadığı için gelmemezlik etmiyor. Başkanın da bırakmasını istediği için, başkana da tavırlı olduğu için gelmiyor.
Yani siz Aziz Yıldırım Aykut Kocaman'ı biraz kendi çalışma alanında rahat bırakmalı diyorsunuz.
Ama bırakır mı işte?
Ama bırakması imkansız gibi <laughs>
İmkansız. İmkansız.
Ama işte evet.
görünüyor çünkü e, olağan mali genel kurulda bu sezon çok fazla derazında bulunmadım ama elim artık sürekli orada olacak dedi.
Hah, işte bak e, kötü sonuçta, iyi sonuçta zaten herkes iyi olur ama kötü sonuçta Aykut Kocaman'a ve takımı müdahale ederse bu sefer işte dediğim gibi hani moral, motivasyon her şey gider. Enerjisi biter hocanın. Tekrar işte e, takımda düşüş başlar. Bu mesela e, Beşiktaş'ta yok. Hani transfere karışan e, Beşiktaş yönetimi Sayın Fikret Orman hocaya hiç müdahale etmiyor. Hani başarısız olduğu ya da formsuz olduğu dönemler oldu Şenol Hoca'nın. En ufak bir çatlak ses çıkmadı. Hoca hiç eleştirilmedi. Seyirci hiç sırtını dönmedi. Hani e, hocanın moral motivasyonu hep yüksek tutuldu. İşte Fenerbahçe ile oynanan Türkiye Kupası maçında Şenol Hoca'nın gerginliği, sahada yaşananlar, bunlarla ilgili en ufak bir şey söylenmedi. Hep Şenol Hoca'nın arkasında duruldu. Aykut Hoca'nın da hep arkasında durursa yönetim, e, seyirci de çok büyük faktör. Hepsi bir araya gelirse ancak başarı gelir. Yoksa e, kimi alırsan al, e, o ruh yakalanmazsa başarı gelmez Fenerbahçe'de.
Çok kısa bir ara vereceğiz. Devam edeceğiz. Ersan Martin'in de söylemek istediği şeyler var Fenerbahçe ile ilgili.
Evet.
Çok çok kısa bir ara, az sonra burada olacağız. Bir yere ayrılmayın. Spor Ajansı kaldığı yerden devam ediyor. Fenerbahçe ve Aykut Kocaman'ı konuşuyorduk. Fenerbahçe yönetimi ve tecrübeli teknik adam arasında nasıl bir ilişki, nasıl bir diyalog olmalı? Aslında bunu değerlendirmeye çalışıyorduk ki araya gitmemiz gerekti. Ersan Martin'in de bu konuda söylemek istediği şeyler var. Nasıl bir diyalog olmalı? Nasıl bir ilişki olmalı? Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, Sarı Lacivert yönetim ve teknik direktör Aykut Kocaman arasında.
Ya tabii normalinde e, şöyle bir ilişki olmalı. Nasıl Şenol Güneş e, Tek patron futbolda. Her şeyi kendi karar veriyor. Zeki abiye katılıyorum. Hiçbir konuda kötü gittikleri zaman, maç kaybettiklerinde de hiçbir zaman bir diyaloğa girmiyorlar. Ee, ama Aziz Başkan o kadar akıllı bir başkan ki e, daha ilk demecinde bile ipleri eline alıyor. Ee, Kerem daha transfer olmadan şu demecini hatırlıyorum Aziz Yıldırım'ın. Ee, Aziz Yıldırım'la beraber üç kişiyle daha konuşuyoruz. Daha hiçbir şey belli değil. Aykut Hoca gelebilir ama herkes e, inanılmaz e, kötü şeyler yazıyor. Gelmesin diye uğraşıyor. Siz kimsiniz? Yani şuradan yine ipleri eline alıyor. Aykut Hoca getirirsen ben getiririm yine. Ee, burada patron benim. Aykut Hoca gelince de yani ben herkese rağmen seni transfer ettim e, görüntüsü çiziyor yine Aziz Yıldırım. E, ben kesinlikle sana katılıyorum Kerem. E, her zaman karışacaktır. Aziz Yıldırım karakteri hiçbir zaman değişmez. Yani Aziz Başkan'ı hepimiz biliyoruz. Her zaman karışacaktır. E, futbol bilgisi nasıldır? Şey, onun yorumunu yapmayalım ama bir insanda karakter yani yirmisinde neyse yetmişinde de odur. Aykut Hoca bunu nasıl törpülerim? Tabii şunun güçlü geliyor. Kupayı da kazandı. Türkiye Kupası'nda kazandı. Aykut, eski Aykut Hoca'dan biraz daha güçlü geliyor Fenerbahçe'ye. Ee, ben çok kişinin de e, gelmesini istemediğini zannetmiyorum. Sonuçta Fenerbahçe'nin çocuğu, evladı, taraftarlar da seviyor. E, başarılı olmuş biri. Ee, Aykut Hoca ne yapabilir? Nasıl daha törpülerim? Nasıl daha işimi az karıştırırım? Olayına girebilir. Bu da neyden geçiyor? Başarılı olursa, iyi bir kadro yaparsa, kendi transferlerini yaptırır, başarılı olursa, Aziz Yıldırım'ı futboldan ne kadar uzak tutabilirse o kadar da başarılı olur diyor, diyorum ben. E, bunun da başaracak güç var şu anda onda. Çünkü güçlü geldi. İstiyor, futbolcular da istiyor Aykut Hoca'yı. Taraftarın da ben istediğine inanıyorum. O yüzden iyi transferlerle yine az önce Zeki abi de söyledi. O Yosef, e, Ozan ya da Mehmet Topal. Mehmet Topal tabii benim için de Türkiye'nin o bölgedeki en iyi adamlarından biri. Ama bakıyorum hep o Yosef'in, çünkü ben e, şuna katılıyorum. Yani ne ofans anlamında çok iyi büyük bir e, gücü var. Defans anlamında her şeyden biraz biraz var. Yine söylüyorum. Ya bakıyoruz rakiplerine. E, Beşiktaş'ta orada kim oynuyor o bölgede? Hı hı. Hep daha çok ofans ağırlıklı biraz. Bir tane koşan adam e, Atiba, yanında Oğuzhan, Talisca. Galatasaray'a bakıyoruz işte. E, Sneijder, Selçuk daha çok teknik adamlar, ofans gücünü e, forvetlere daha çok yakın oynuyorlar. Ama Fenerbahçe yıllardır o bölgede o iki kişi bence çok kısır kalıyor.
Senin anlayışına göre Ekici şimdi o bölgenin on bir oyuncusu olacak değil mi?
Kesinlikle.
Peki yanında kim olacak Ekici'nin?
Yanında Top, Mehmet Topal, Mehmet Topal kesinlikle o bölgenin Türkiye'nin en iyilerinden.
Eldekilerden bakacak olursak.
Valbuena de geldi artık. Yani iki tane topla ilişkisi olan ofans anlamında forvetlere de pozisyon. Bunun hep biz diyoruz ki işte e, forvetler de başarılı olamadı. İşte Emenike, Sow, e, Van Persie. Ama onlara da gelen bir şey yok. Yani hı hı. Biraz kilidi açarsan, ben de yıllarca forvet için oynadığım için söylüyorum. Mesela bazen öyle bir kısır maçlar geçiyor, geçiyor ki ama ondan sonra Mehmet Ekici oradan bir frikik kullanır, bir gol atar. Ondan sonra defans açılır, her şey açılır. Ondan sonra sen forvet olarak iki, iki tane gol atarsın, daha çok pozisyona girersin.
E, o yüzden o kilidi açmak çok önemlidir. Bunu açan oyuncular e, mesela birçok maçta Talisca'nın bir golüyle ya da Sosa'nın bir golüyle maç açılıyor. Ondan sonra Cenk Tosun iki üç tane pozisyona girip birini atıyor ve e, maç kopuyor. O yüzden oradaki açılacak e, forvetleri de biraz yardım etmesi lazım oradaki futbolcuların. Fenerbahçe'de son iki üç yılda forvetlere çok az yardım edildi. Yani işte e, orta gelecek de e, gol atacak, Van Persie pozisyon hazırlayacak, sol arkaya koşu yapacak ama çok onlara besleyen o tipte bir futbolcu olmadı hiçbir zaman. O yüzden e, Valbuena, Mehmet Ekici çok yardımcı olacaktır Aykut Hoca'ya.
Futbolculuk döneminde özellikle sen Denizli'de oynarken ya da işte Trabzonspor, Ankaraspor olsun birçok takımda oynadın. Beşiktaş yine mutlaka sahada olsun, bana destek olur diye düşündüğün oyuncular var mıydı?
Yani tabii ki yani benim hep söylüyorum. Kariyerimde Gökdeniz, Karadeniz oynadığım en iyi futbolcu, en yetenekli futbolcu, inanılmaz. Timuçin abi vardır hatırlarsın. Kerem Zeki abi de çok iyi hatırlar.
Timuçin Beyazıt. Kanat oynuyordu.
Kanat oynuyor yani öyle bir keser ki sadece dokunman gerekiyor. Asist kralı da olmuştur. Yıllarca oradan da kendisine sevgilimizi yollayalım. Yani öyle bir oyuncular var ki şanslıydım tabii. Ama biz de tabii geldiğini değerlendirmek de önemli. Ee, Timuçin abi, Gökdeniz, bir Yattara e, inanılmaz bir futbolcuydu. Şimdi tabii birçok takımda oynadığım için e, aklıma gelmiyor. E, Kerem.
Levent Kartop.
Levent Kartop tabii. <laughs> Onlara çok selam söylemiş. E, tekrar Türk futboluna kazandırılması lazım hep söylüyoruz. Yine bir e, gelebilir, yine çalışabilir.
Evet.
Onun da çalışmasını istiyoruz tabii. Çok öyle bir öyle bir oyuncuydu ki e, Zeki abi de bilir.
O da çok yaratıcı bir oyuncu.
Futbolcu zamanından beri hep böyle yönetmeyi severdi arkadaşlarını. Şurada durun, şöyle durun.
Liderlik yapan.
Liderlik özellikle. Hoca olacağı da belliydi, teknik özellikleri de vardı. O yüzden buradan da kendisine başarılar dilerim. Tabii ofans anlamında aynı şeyi söyleyemem. Ee, iyi penaltı kullanırdı ama e, bir Mehmet Ekici, Valbuena ya da birisi değildi. O kendi de biliyor zaten. Ama inşallah çok daha iyi bir teknik direktör olacak.
Evet. Ben de takılıyorum zaten.
Evet.
<laughs> Çok sevdiğimiz için tabii ki.
Tabii ki.
E, transferle ilgili bir haber daha verelim. Zeki Uzundurukan'a da yine yöneltebileceğim sorular olabilir bununla ilgili. Mathieu Valbuena'yı kadrosuna katmak için geri sayıma geçen Fenerbahçe, Monaco'nun faslı yıldızı Nabil Dirar'ın transferinde de büyük aşama kaydetti. Valbuena ihtimaline yabancı değiliz artık. Fenerbahçe forması giymesi Fransız futbolcunun sanki fazlasıyla olası gibi görünüyor. Nabil Dirar da son günlerde konuşuluyor. Zeki Uzundurukan'a da onunla ilgili soru sormak istiyordum. Hangi aşamada bu transfer?
Yani bugün için gelen son bilgi e, Sayın Ali Yıldırım, Şekip Mosturoğlu ve Önder Fırat'ın bugün e, öğleden sonra on beş otuz gibi Nice üzerinden Monaco'ya geçip orada e, Monaco As Başkanı ve Futbolcunun menajeriyle görüşeceği. E, ama burada şunu e, teklif edecekler. Hani Monaco iki milyon euro istiyor ama e, Dirar'a işte beş yıldır hizmet ediyorsun bu kulübe. Hizmetine karşılık da bonservisini hani bedava al. Fenerbahçe bonservis ödemeden bedelsiz olarak e, bu transferi gerçekleştirmeye çalışacak ama asıl pazarlık, gerçek pazarlık bugün yapılacak. E, iki milyon euro e, istenen rakam ama hani uygun şartlara daha bir milyon euroya da bu iş bitebilir ama dediğim gibi Fenerbahçe'den üç yönetici bugün Monaco'da Monaco'nun as başkanı Vasilyev ve takım menajeri Bernard'la e, bu konuyu konuşacaklar.
Gelişmeye kaydedilme ihtimali söz konusu.
Evet evet bugün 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 evet bu transfer bitebilir de e, pazarlıklar sürebilir de.
Valbuena on numarada da oynar Ersan Martin. Kanatlarda da, her iki kanatta da aslında birbirine yakın performans sergileyebilir. Sen de söyledin, yaşı belki ilerledi ama hala fazlasıyla kuvvetli. E, Lyon mücadelelerinde Beşiktaş'ın oynadığı karşılaşmalarda bir kere daha çok çok dikkatli izleme fırsatımız zaten oldu. Fransa Ligi'ni takip edenler zaten seyrediyor. Eldeki oyuncular arasında sen kanatlarda Valbuena gibi, eğer gelirse Dirar gibi oyunculara alternatif olabilecek isimler olduğunu düşünüyor musun?
Ya tabii e, Volkan Şen'in e, böyle bir olasılığı her zaman var. Bana göre e, o Bursaspor'dan beri e, özellikle Şenol Güneş'in, Şenol Güneş'in Bursaspor'unda inanılmaz bir gelişim kaydetti. Milli takıma kadar yükseldi. Hı hı. Hala o bölgedeki yerli futbolculardan bence etkili. Her zaman dikine giden. E, ama işte ona Aykut Hoca nasıl bakar? Çünkü o öyle tip futbolcuların e, hocanın ona bakış açısı çok önemli. E, dediğim gibi Şenol, Şenol Hoca ona güvendiği için çok başarılı olmuştu özellikle Bursaspor'da. E, Fenerbahçe'de de bir dönem. O yüzden eğer Aykut Hoca ona güvenirse, forma şansı bulursa ben çok yetenekli bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Hep dikine, adam eksilten. E, tabii transfer olur mu olmaz mı de, e, Amerika'ya diyorlar, yurt dışında teklifler olduğunu söylüyorlar. Ama dediğim gibi Valbuena çok etkili olacaktır o pozisyonda. Birçok pozisyonda oynayabilen bir futbolcu. Mehmet Ekici bana göre oradaki her zaman o diyoruz ya birçok şeyi kapatacaktır ee, Kerem. Frikik konusunda, duran toplarda özellikle uzun boylu stoperleri var ve bunu hiç kullanamıyorlar. Kornerlerde, e, duran toplarda çok az gol attı Fenerbahçe ama Mehmet Ekici bence Peki Selçuk'la beraber ligimizin en iyi frikikçilerinden biri. Hem duran topları çok iyi kullanıyor hem frikikleri. Yani bu o kadar önemli ki bir futbolcu için. Ben kendimden biliyorum. E, duruyorsun, uzun boylu santrforsun. O topu sana oraya getiren, e, korneri yapan e, futbolcu o kadar önemli ki. Her zaman ben mesela isterdim ki o tim için, az önce sorduğun soruya geleyim. Hı hı. O tim için abi hep sahada kalsın, oyundan hiç çıkmasın ki son dakikada bile bir korner, bir frikik olur. E, o defansla kalecinin arasına atılan toplar o kadar önemli ve bunu Mehmet Ekici bence inanılmaz yapıyor. Direkt de inanılmaz kullanabiliyor. E, kornerler, frikikler de Fenerbahçe yeni sezona çok gol bulacaktır. Çünkü iki tane de uzun boylu stoperi var.
Orta sahadan Mehmet Topal da kornerlerde çok etkili. Yani ofans anlamında e, çok şey katacaktır Mehmet Ekici Fenerbahçe. Sadece e, ara pasları değil. E, ben hep şunu söylüyorum. Eğer şampiyon olmak istiyorsanız o iki stoperinden biriniz, birisi en az yedi sekiz tane gol atması lazım. Dört büyüklerde. Bunu bunu Beşiktaş'ta gördük. Özellikle Marcelo'da bu sene.
Marcelo çok iyi katkı verdi skora.
Çok iyi katkı verdi. İşte bu stoperler özellikle Fenerbahçe'de seneye de katkı verirse şampiyonluğun sonuna kadar kovalamaya devam edecektir.